Merhaba arkadaşlar, bir gurbetçi annenin dünyasına hoş geldiniz. Benim ismim Aynur. Ben Türkiye'de doğmuş ve Almanya'da büyümüş bir bayanım. Benim eşim Alman. Benim yirmi altı yaşında bir oğlum var, evli. on altı yaşında ortanca oğlum ve sekiz yaşında kızım var. Bizim üç tane YouTube kanalımız var. Alman dilinde tabii ki. Ee, birisi Family Fun, aile kanalımız, biri Mileys Welt çocuk kanalımız, biri de küçük köpeğimiz Kira'nın kanalı. Ben bu kanalımda Türkiye'de yaşayan vatandaşlarımıza, yurt dışında yaşayan hemşerilerimize ve bütün bizi izleyen annelere, babalara, ailelere hitap etmek istiyorum. Ben sizlerle bir gurbetçi annenin, bir gurbetçi ailenin hayatını paylaşmak istiyorum. Mesela bir gurbetçi aile Almanya'da nasıl yaşar? Bilhassa bir gurbetçi anne. Çocuklarımızı nasıl büyütürüz? Çocuklarımızın okul sistemleri nasıldır? Örf ve adetlerimizi yaşayabiliyor muyuz? Burada yemelerimiz, içmelerimiz farklı mıdır? Giyim tarzımız nasıldır? Modaya nasıl uyarız? Türkiye ile Almanya arasındaki farklar nelerdir? Türkiye hasreti çekiyor muyuz? Bilhassa benim eşim Alman olduğu için bizim hayatımız biraz daha farklı. Bence ben önce size bir ailemi takdim edeyim.
Merhaba, benim adım Miley.
Merhaba, ben Robert.
Merhaba.
Evet, ilk tanıtım videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğendim tuşuna basmayı unutmayın. Abone olmak için yandaki yuvarlağa veya abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Videolarımı her çarşamba ve cuma günleri Türkiye saatiyle saat on yedide izleyebilirsiniz. İlginiz için çok çok teşekkür ederim ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.